Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan ve benim çok beğendiğim müthiş bir indikatörü sizlere anlatacağım. Bu indikatör A T R Stoploss indikatörü. İstersek stoploss olarak kullanıyoruz, istersek de kar almamız gereken yerleri bize gösteriyor ve ona göre kullanıyoruz. Bu indikatörü kullanırken biz tamamen bu indikatörü kendimize göre kişiselleştiriyoruz ve bu şekilde nerede stop olmamız gerekiyor, nerede kar almamız gerekiyor bunları bizlere çok rahat bir şekilde gösteriyor. Öncelikle bu indikatörü kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı piyasalarda da kullanabilirsiniz. Kullanacağımız indikatörün herhangi bir grafik periyot ayarı yoktur. İsterseniz beş dakikalık periyotlar, isterseniz bir dakikalık grafikte, isterseniz dört saatlik veya da günlük grafikte bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü indikatörün işlevi sadece bizlere kar almamız gereken yerleri ve stop olmamız gereken yerleri bizlere gösteriyor. Tabii ki de kar almamız ve stop olmamız gereken yerleri kendimize göre kişiselleştiriyoruz veya da varsayılan ayarlar üzerinden kullanıyoruz. Kullandığımız bir strateji varsa da bu stratejiyi entegre edebiliriz. Nerede stop olmamız gerekiyor veya da nerede kar almamız gerektiği hakkında bizlere bilgiler veriyor. Bu indikatör nedir? A T R Stop Loss indikatörü. Daha önceki eğitim videolarımda sizlere anlatırken hesap makinesi üzerinden N bir veya da N iki şeklinde mevcut A T R değerini çıkartıp bu şekilde stop olmamız gereken yeri veya da kar almamız gereken yeri buluyorduk. Şimdi ise tam tersi otomatik olarak her şeyi indikatör bizlere yapıyor. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. İzninizle eğitim videosuna geçmek istiyorum. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle bizim kendi indikatörümüz olan Hermes Money Concept indikatörü ile MIAMI indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında bizim Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde Telegram kanalımızda her akşam canlı yayınlarımız mevcuttur. Canlı yayınlarımıza katılarak da bizlere sorular sorabilirsiniz veya da elinizde bulunan kripto para birimi, hisse senedi gibi tarzdaki pariteleri ekran üzerinde inceleyebiliriz hep beraber.
Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşımda bir kripto para birimi var. Sol U S D. Ben bunu kripto paralar üzerinde anlatacağım. Grafik periyodum günlük periyot, herhangi bir periyot ayarımız yok. Tamamen bu bizim isteğimize bağlı. Mumlarımız normal mum grafiği, bir değişiklik yapmıyorum. Ve göstergeler bölümüne geldiğim zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim bir indikatör var. Interactive A T R Stop Loss ve bunu iki bin kişi kullanıyor. Bu çok üzücü bir rakam bence. Tanhef adlı bir yayıncının indikatörü. Lütfen yayıncının aynı olmasına dikkat edelim. İndikatöre bir kere tıklıyoruz. Bize alt tarafta klik, yani grafik üzerinde herhangi bir yere dokunmamızı söylüyor ve bize bu şekilde bir sinyal verecek. Öncelikle eğer ben long yönlü işlem yapıyorsam grafik mumlarının altına tıklamam gerekiyor. Short yönlü işlem yapıyorsam da grafik grafikteki mumların üzerlerine tıklamam gerekiyor. Üst tarafına tıklamam gerekiyor. Long yönlü bir işlem yaptığımızı varsayalım. Şuraya tıklıyorum. Bakın şuradaki fitili değil de şuradaki mumun sonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bana bir A T R değeri çizdi. A T R neydi? Bizim için arkadaşlar volatiliteyi ölçüyordu. Fiyatla A T R değerinin arasındaki farkı bizlere gösteriyor. Öncelikle Interactive A T R'nin girdi ayarlarına geldik. Bize burada profit target dedi. Yani kar almamız gereken yeri gösteriyor. Üzerine bir kere tıklıyorum ve buradan ister R R olarak kullanıyorsunuz, isterseniz de fiyatı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, burada siz bir buçuk R kullanıyorsunuzdur. Ben buradaki ayarını değiştirmiyorum. bir buçuk R üzerinden bize kar almamız gereken yeri, stop olmamız gereken yeri bana göstermesini söylüyorum. Tamam dedikten sonra ben işlemi burada girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bana şurada bir işaret veriyor ve burada benim artık kar almam gerektiğini bana söylüyor. Ve benim stopum da burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı bulutun altında devam ederek fiyat ilerliyor. Burada da bana güncel olarak A T R'nin fiyat değerini, stop olmam gereken yeri, her şeyi bana
Görmüş olduğunuz gibi MIAMI indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var.
üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür
Söylüyor. Zaten stop olduğumuzda ise bakalım şöyle fiyatı çekelim. Şu bölgeyi alalım. <clears throat> Bakın bu bölgeyi aldım. Burada ben yine karımı çok rahat bir şekilde alıyorum. Ama burada eğer karımı almasaydım bizi şuradaki fitil stop edecekti. Çünkü A T R'nin gerçek aralık değerinin altına sarkıyor fiyat. Yani biz fitili seçtiğimiz için şuradaki ayardan tetik olarak fitili seçtiğimiz için arkadaşlar bize bunu yansıtıyor. Eğer bunu kapat dersek de mum kapanışını bize baz alıyor. Bunu kapat dersek şu şekilde kapat deriz ve kapat dediğimiz zaman bize A T R değerini görmüş olduğunuz gibi hala devam ettiğini bizlere gösteriyor. Yani buradan karımızı aldık ama bir buçuk arımızı buradan aldık. Fiyat devam ediyor. Bunu bu, bu şekilde burada eğer fitil olarak seçseydik bizi buradaki fitil stop ettirecek. Şimdi şöyle bir soru olabilir. Hocam fitil olarak mı kullanalım yoksa mum kapanışları olarak mı kullanalım? Bu tamamen size kalmış. Eğer bir scalping işlem yapıyorsanız arkadaşlar fitil olarak kullanın ama uzun vadeli bir işlem yapıyorsanız, yani vadeli işlem yapmıyorsunuz, normal spot piyasada ve aranızın bir buçuk olduğu, paranızı kaybetme riskinizin, yani vadeli işlemlerde paranızı komple kaybedebiliyorsunuz ama spot bir piyasada paranızın hepsini kaybetmiyorsunuz. Belli bir yüzdeliğini kaybediyorsunuz ve oradaki işleminiz aslında paranız duruyor.
Ama vadeli işlemlerde paranızın hepsi kaybolduğu için, cüzdan bakiyenizden hepsi eksildiği için fitil sizin için biraz daha tehlikeli olur. Ama spotta eğer devam ederseniz de mum kapanışlarına dikkat alırsanız bu sizin için daha iyi olacaktır. Yani fitile tekrardan getirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bize bunu gösteriyor. Bu long yönlü. Görmüş olduğunuz gibi yeşil yukarıda, kırmızı aşağıda, long yönlü. Şimdi bir de ben bunu short yönlü yapacağım. Bakın şurada mavi bir nokta işareti var. Bunu direkt grafiğin üstüne alacağım. Bunu grafiğin üstüne aldığım zaman görmüş olduğunuz gibi bizi fitilde şurada stop ettiriyor. Bakın sarı bir ünlemli levha çıkartıyor ve bizi stop ettiriyor. Bizim normalde kar almamız gereken yer shorttaysak bizim burada olmamız gerekiyordu. Aslında buradan fitil değil de kapanış dahi olsa yine biz büyük ihtimalle stop oluyoruz. O da bizi burada stop ettiriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hatta bizim burada stop olduğumuz yerde A T R yüz elli dörtte stop olduğumuz yazıyor. Örnek veriyorum, bunu nasıl kullanacağız? Bunu kullanırken bizim şuradaki mumda işleme girdiğimizi varsayalım. Ve long yönlü bir işleme girdik. Ve A T R'miz de burada arkadaşlar. Bize diyor ki şuradaki mumda bakın profit bölgemiz iki yüz elli altı nokta yetmiş yedi. Yani fiyat şuraya geldiğinde sen diyor karını alırsın diyor. Stop olacağın yerde diyor burası diyor. Yüzdelik olarak vermiş. A T R değerimizin şu anda yüz kırk dört olduğunu bizlere söylüyor. Ve bu şekilde fiyatı takip edebiliyoruz. Short yönünü kullanırken dediğim gibi mumların üzerinde olacak şu şekilde. Long yönünü kullanırken de mumların altında olacak arkadaşlar. Ve bize kar verdiğinde de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir simge çıkartıyor. Kar al olarak. Stop olduğumuzda da sarı bir levha bizlere çıkartıyor. Diyor ki stop oldunuz diyor. Bunu biraz daha geriye doğru çektiğimiz zaman şuralara çekelim. Fiyat şuradan devam ettikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada işleme girdik. Bize herhangi bir stop yapmıyor. Devam ediyor. Fiyatı devam ettirmemizi sağlıyor ve yine bize buradan bir kar aldırıyor. Ama bu hangisiydi? Mum kapanışıydı. Bunu eğer fitil olarak ayarlarsak bizi burada stop yaptıracaktı. Görmüş olduğunuz gibi fitilde. Çünkü buradaki fitil A T R gerçek aralık değerinin altına sarktığı için o anlık fitilde bizi stop yaptıracaktı. Zaten bu şekildeki fitilleri biz ne diyoruz? Yani iğnelere bizi stop etmek için kullanılan bir iğne. Günlük grafikte kullandığım, gösterdiğim için arkadaşlar bu biraz daha farklı, daha az dar açıdan gösteriyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman şöyle kapatalım. Tekrardan indikatörümüzü açalım.
Buraya tıklayalım. Long yönlü işleme girelim yine. Long yönlü işleme girdik. Görmüş olduğunuz gibi ve bizi burada stop ettirdi. Long yönlü işlemlerde. Ve şu var arkadaşlar, bir buçuk R bu. Bunu bir R olarak da kullanabilirsiniz. Bunu bir R olarak da kullandığınız zaman da yine aynı şekilde devam ettirebilirsiniz. Buradaki R kısmı tamamen size kalmış. Burada da profit target'ı, yani profit kar al kısmını da açmayı unutmayın. Bakın bir R kullandığımız zaman biz burada karımızı alıyoruz. Burada işleme girdikten sonra karımızı alıyoruz. Bunu bir buçuk R kullandığımız zaman bakalım bize karı veriyor mu? E, karımızı da yine veriyormuş. Buradan karımızı alıyoruz. Bu long yönlü işlem için. Yine aynı şekilde short yönlü işlem için ise şuradan girdiğimizi varsayıyorum. Short'a bakıyoruz ve buradan short'a girdik. Bize buradan bir buçuk R'ımızı çok rahat bir şekilde aldırıyor ve buradan karımızı alıyoruz. İlerleseydi eğer bizi buradaki mumda stop ettirecekti. Burada da stop mumunu görüyoruz. Zaten güncel olarak kullandığımız bir strateji varsa oradaki stratejiye bunu entegre edip o strateji üzerinden arkadaşlar nerede stop olmamız gerekiyor, nerede kar almamız gerektiği hakkında bizlere detaylı bilgiler veriyor. İsterseniz sadece A T R stop loss stratejisi oluşturup bu strateji üzerinde ilerleyebilirsiniz. İsterseniz de kendi kullanmış olduğunuz bir strateji varsa ben nerede stop olacağım veya da nerede kar alacağım bilmiyorum dediğiniz yer varsa da bu indikatörü kendi stratejinize ekleyerek çok güzel bir kombinasyon haline getirip daha da iyi şekilde karlar almanızı sağlar arkadaşlar. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.